Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın Kaymakamım, çok kıymetli Çanlı hemşerilerimiz, komşu ilçelerden, Çanakkale'den gelen kıymetli misafirlerimiz, atasporumuza gönül vermiş, atasporumuzu, yağlı güreşimizi seven insanlar. Sizleri bugün Çan'da, bu dualı çayırda buluşturmaktan son derece mutluyuz, son derece gururluyuz. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu güreş hepimizin bildiği gibi bugün 58.sini tertipliyoruz. 58. Süleyman Şahin Yağlı Pehlivan güreşlerine vaktiyle değerli büyüğümüz nurlar içinde yatsın, Allah mekanını cennet eylesin, İbrahim Bodur büyüğümüz tarafından başlatılmış ve bugünlere kadar belediye imkanlarıyla, işte ağalarımızın desteğiyle, sponsorlarımızın desteğiyle bugünlere kadar çok şükür geldik. Ve gördüğünüz gibi bugün de güzel bir organizasyon oluyor. İlgi çok güzel. İlginin yanında güreşçilerimizin gerçekten seyre değer mücadelelerine tanıklık ediyoruz. Aramızda Çanlı Murat Köse ağam da var. Ayrıca Alper Yazoğlu ağamız da aramızda. Kendileri Kırkpınar'da ağalık yapmış. Alper ağam 3 yıl ağalık yapmış. Murat ağam 1 yıl ağalık yapmış bildiğiniz üzere. Kendilerine de ayrıca hoş geldiniz diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizleri yalnız bırakmadıkları için. Kıymetli hemşehrilerim, saygıdeğer güreş severler. Biliyorsunuz yağlı pehlivan güreşlerinde ağalık geleneği var. Bizim de Çan'da 2 yıldan bu yana güreş ağalığımızı yapan Nazmi Çakır ağamız var. Bu yıl üçüncü aldığında altın kemerin kendisi sahibi oluyor.
Sağlık görevlilerimiz
O yüzden biz de güreş komitesi olarak arkadaşlarımıza bu üçüncü yılı Nazmi Ağa'ya yakışır, altın kemeri kendisine yakışır. Çünkü yaptıklarını, ne kadar bu işe zaman ayırdığını maddi manevi biliyoruz. Kendisine de ayrıca
Baş altında puanlama saati.
Vermiş olduğu maddi ve manevi desteklerden dolayı hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Ve üçüncü yılında artık kemerin kendisine yakışacağına inanıyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Baş pehlivanlık güreşlerinde puanlama saati.
Büyük orta galipleri cetvel hakemine gelerek kurallarınızı çekiniz. Büyük orta galipleri çok acele cetvel hakemine gelerek kurallarınızı çekiniz.
Ağamız Sayın Nazmi Çakır'a, Çan Belediye Başkanımız Sayın Harun Arslan kendi elleriyle ağalık altın kemerini takdim ediyorlar. Bu güzel tabloyu şöyle coşkuyla alkışlıyor. Ve yine ağalık kupamızı değerli başkanım, değerli ağamıza takdim ediyorlar.
Başkanım bak. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, tamam.
Evet.